Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iç bakla kullanarak harika bir tarif hazırladım. Bunun için yarım kilogram iç baklaya ihtiyacımız var. Ee, ön haşlama yapmamıza hiç gerek yok. Videoda gösterdiğim şekilde bir bıçak yardımıyla ya da tırnağınızla şu siyah kısmından kopararak kolay bir şekilde soyulduğunu göreceksiniz. Özellikle iri iç baklalardan seçerseniz işiniz çok daha kolay olacaktır. Tencerenin içerisine beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Bir tane büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğana ihtiyacımız var. dört diş de taze sarımsak kullanacağım. Taze sarımsağın da şu anda tam zamanı, çok da yakışacaktır. Eğer severseniz bol bol kullanabilirsiniz. Temizlenmiş ve bol suda yıkanmış olan iç baklaları ekleyelim. Bir beş dakika kadar baklalarla birlikte kavurmaya devam edelim. Lezzetlendirmek için bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak beni hangi şehirlerden takip ettiğiniz yorumlar kısmına yazar mısınız? Ben size tariflerimi Antalya'dan hazırlıyorum. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı basmati pirinç kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı da zerdeçal kullanmak istiyorum. Baharatlarıyla birlikte de karıştırıyorum. Ben bugün basmati pirinç tercih ettim. Dilediğiniz bir pirinç türüyle ya da bulgurla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Pirinciyle birlikte kavurmaya devam ediyorum. İnanın çok lezzetli ve çok bereketli bir pilav oluyor. Şimdiye kadar iç baklalı pilav denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. iki buçuk su bardağı sıcak su kullanacağım. Basmati pirinç kullandığım için sıcak suyla pişiriyorum. Onu mutlaka belirtmek istiyorum. Şöyle bir karıştırayım. Tencerenin kapağını kapatacağım ve pilavın demlenmesini sağlayacağım. İç baklalı pilavım hazır. Pirinçler tamamen suyunu çekti. İnce kıyılmış bir tutam dereotu kullanacağım. Dereotuyla birlikte de karıştırdıktan sonra on dakika kadar pilavı dinlendireceğim. Servis aşamasıyla devam edeceğiz.
Ana yemeği aratmayacak kadar doyurucu ve çok lezzetli iç baklalı pilavı hazırlamak işte bu kadar kolay. Servis aşamasında yine süslemek için dereotu serpebilirsiniz. Yanında yoğurt ve turşuyla servis yapabileceğiniz işte bu kadar pratik bir pilav. Tane tane pirinç pilavıyla, mis gibi pişmiş iç baklasıyla bir tarifin daha sonuna geliyoruz. Sizler tarifimin son aşamasını izlerken ben de artık sizlere veda etmek istiyorum. Mucit Anne kanalıma abone olursanız bu beni çok mutlu edecek. Her gün yeni pratik tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı lütfen unutmayınız. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet şifa olsun.